Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'de ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ee, çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Bu benim ilk çekilişim. O yüzden lütfen katılın. İlk önce katılmanız için gereken şeyleri söyleyeceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım. İlk önce şurada benim ismimi ve I D'mi görüyorsunuz arkadaşlar. Oraya istek atmanız lazım. Ee, ta, ben kırmızıyla işaretledim oraya arkadaşlar. Şimdi vereceğim petleri göstereyim. Ateş ejderhası, tek boynuzlu at ve kurabiye tek boynuz vereceğim arkadaşlar. Bu benim ilk şeyim olduğu için yani kötü petler vereceğim biraz. Ama arkadaşlar şimdi e, ne yapacağımızı, nasıl alacağınızı söyleyeceğim. E, yarışma belirleyeceğiz arkadaşlar. üç tane yarışma yapacağız. Her kazanana bir tane pet vereceğiz arkadaşlar. E, buna katılmak için dediğim gibi bana istek atmalısınız arkadaşlar. E, bugün dokuz Ocak Perşembe. E, iki gün sonra arkadaşlar bunu yapacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.